Bakın bakalım kaptanınıza. Ben seni çıkaramadım. Kimsin sen uşağım? Sana da selam Cemal Kaptan. Bu bizim Tahir Kaptan'a benziyor. Ama yok. O işi gücü bıraktı, kız peşine koşay. Havayla bir uzaktan bakayım sağa, kimsin? İstersen çıkayım bir Crane'in tepesine de oradan bak. Belki daha iyi görürsün. Ha, Crane dedin hatırladım. Buyur, sen kaptan köşküne geç. İster! Hoş geldin uşağım. An. Çöz anlattı! bir Bismillah. Musa hadi Bismillah çalıştırma <laughs> Çıkarım ben ya bırak. Senin orada ne işin vardı? Beni mi takip ettin? Seni ne takip edeceğim ben be? O zaman niye? Nefes. Bak yalan söyleme. Bir sefer söyledin delirdim söyleme. Ya yalan söylememek için susuyorum. Beni takip etmediysen Mercan'a geçmiş olsun demeye gelmedin herhalde. nazara mı geldin? Bana ateş etti diye mi? Beni korumaya mı çalışıyordun? Kızım biz seninle kavga etmedik mi merminin önüne atladın diye. Mermiye sıkanın karşısına atlamak dedi da. De. Sen niye oradaydın? Mercan'la yine mi başlıyorsun? Dedim ya, bu işler bana göre değil. Sen bu aralar pek ortada olmayınca... ...bugün işe de götürmedin beni. Elime bir geçmiş olsun bile demedin. Ben de sandım ki Niye söylemedin? Çünkü... ...geçmiş olsun demekle durmayacaktım. Çünkü... ...of nefes konuşturma. Susuyoruz işte bu mevzuları da. Tamam. Susalım zaten. Sesim çıksaydı. Hmm söylerdim. Ama o zindanda ne ses kaldı ne de nefes. Sen hem nefes ne demek biliyor musun? O ne be? Arkadaş olmak demekmiş. Arkadaş mı olacağız? Onu da anlamayacaklar ya. biliyordum. Durum o kadar kötü mü? Artık tek düşmanımız Vedat değil. Cemil daha deviren de var. Ne yapar bilmiyorum. Ama bir süre canımızı çok sıkar. Senin de üzülmeni istemiyorum ben Nefes. O yüzden uzaklaşıyoruz. Çalışmamı da o yüzden mi istemedim? Yoksa sadece ödük müsün? Bence kadın dediğin çalışmalı. Yoksa evde kime saracağını şaşırır. Güvenliğinden korktum. Bunları bana söyleyeceğini Esin ya da. Niye? Çünkü deli Tahir. Tamam işte da. Hiç hoşuma gitmese de senden uzak duracağım. Mithat abi ve abim seni koruyacaklar. Abim söz verdi. Seni bacısı yedi evladı bilecek. Karşılığında da uzak durma sözünü almıştır. Yok. Bu sefer benim fikrimde. Biz hiçbirbirimizi birbirimizi göremeyecek miyiz? Yiğit. Bunu ara sıra gemiye götürürüm. Erkek erkeğe takılırız. Arada eve uğrasam olmaz mı? Teheccüd vaktinde falan. Gel buraya. Zor.